Merhaba arkadaşlar, sevgili takipçiler, nasılsınız, iyi misiniz? Hoş geldiniz Ayşe'nin Yemek Dünyası YouTube kanalına. Sarımsaklardan gördüğünüz üzere ben şu an kara lahana turşusu kuruyorum. Bakın, sarımsaklarımı tuzla beraber ezdim. Böyle lahanalarımı haşladım. Soğuk suda beklettim. Şimdi turşu kuruyorum arkadaşlar. Burada küçük kavanozum var. Şöyle bak böyle böyle turşu kuruyorum. Şu şekil. Birazcık tuzladım bunu. Sarımsaklı tuz var içinde şu an. Başka bir şey yok. Evet. Kara lahana turşusu. Hep beyaz lahanadan mı yiyeceğiz turşuyu? Biraz da kara lahanadan. Değil mi arkadaşlar? Böyle kara lahanayı pişirin biraz. Şöyle şu şekil ezilsin bakın. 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 Biraz ezdim böyle. Evet. Bir kavanoz geldi zaten. Çok güzel oluyor. Sarımsaklarını görüyor musunuz içinde? Ben sarımsakladım. Sonradan video çekmek aklıma. Daha doğrusu yeğenim geldi. Yeğenim dedi, yenge dedi video çekelim bununla dedi. Sana dedi küçücük kısacık bir video çekeyim ben dedi. Benim telefonum bozuk. Kızımın telefonuyla şu an video çekiyorum. Şöyle sarımsaklı tuzlu suyu da böyle içine koyacağız. Ondan sonra biraz daha tuz atacağım içine. Sonra da su koyacağım. Limon, sirke koyabilirsiniz. Koymayabilirsiniz de. O size kalmış bir şey. Hemen tuzunu da koyayım şuradan. İçme suyundan koyacağım tuz, suyunu. Evet. Böyle üstüne böyle bunun delikli bir şeyler var. Onları koyacağım, turşu şeyleri. Şu an yanımda değil onlar. Evet arkadaşlar. Hemen azıcık bir içme suyundan az bir su koydum içine. Bunu olunca sizlerle afiyetle yiyeceğim. Ben şunu çekeyim kızım. Böyle afiyetle yiyeceğiz inşallah. Böyle arkadaşlar.